Nerede kaldı bu çocuklar?
Geleceğiz demişlerdi ama. Belki Zilan hala kırgınsa.
Yok canım. Bir arasana hadi. Belki yolda filan kalmışlardır.
Baba.
Nerede kaldınız oğlum?
Ben de tam seni arayacaktım baba.
Geliyorsunuz değil mi?
Bu akşam gelemeyeceğiz baba. Geç oldu artık, burada kalacağız.
İyi. Bir terslik yok ya.
Yok baba, bir terslik olmadı. Hiçbir terslik yok. Yemin ederim.
Tamam oğlum. Yemin etmene gerek yok. Yalan söylüyorsun demedim ki.
Tabii, tabii canım, ne yalanı. <laughs> Yarın görüşürüz artık. Herkese selamlar.
İyi akşamlar oğlum.
Yenge, boşuna saklama. Sende numarası olduğunu biliyoruz.
Resul abim ağzından kaçırdı.
Benden Resul'ü yakalatmamı mı istiyorsunuz? İnsan sevdiğini göz göre göre yakar mı?
Mesele Resul abimi yakalatmak değil yenge. Tehlikede olan Resul abim değil, küçücük bir çocuk.
Çocuk mu? Bunu da mı yapacaktın Resul? Her gün başka bir kötülüğünü mü duyacağım?
Seni üzmek istemezdik ama durum çok acil.
Yenge, tek çaremiz sensin.
Masum bir bebeğe zarar gelsin istemem.
Söyleyecek misin yerini?
Bende sadece numarası var. Size onu derim. Ama polise vermeyeceksiniz değil mi?
Şu an derdimiz Barış'ı kurtarmak yenge.
Ya şimdilik bu işe polis molis karışmayacak yenge.